Evet, işte karşınızda İrem Gelin'in gencecik enerjisiyle ışık saçan salonu. Küçük bir mekan üzerine kurulu salonda füme rengi bir L koltuk kullanarak alanı oldukça ferahlatmış gelinimiz. Salonda hayli ilginç bir manzara yaratan bir detay da televizyon ünitesinin hemen yanında arıza endam eden kahve köşesi. Eminim gelinlerimiz kahve köşesinin neden mutfakta değil de salonda olduğunu sorgulayacaklardır. Mobilyalarında ahşap kullanmayı tercih eden gencecik gelinimiz ahşabın farklı tonlarını kombinleyerek risk almışa benziyor. Lacivert saten fonları, bembeyaz tülleri ve salonun dört bir yanını süsleyen aksesuarlarıyla bakalım İrem Gelin rakiplerinden geçer not alabilecek mi?
Evet, evimiz bir artı bir gibi geldi bana.
İki artı bir.
iki artı bir.
Evet.
Hmm, anladım. Ee, kutu gibi, cici bici. Ee, nasıl bulduk hanımlar? Çiğdemciğim senden başlayalım.
Ben oturma odasını bekar evi gibi buldum biraz. Çok aksesuar olduğunu düşünüyorum. L koltuk var, masa sandalye var ama tonları bana farklı geldi. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl buluyor. Bir de fonları lacivert olarak görüntü, yani görüyorum şu anda.
Hı hı.
O da çok alakasız olmuş. Genel olarak böyle gençlerin hani birlikte üniversitede kaldıkları ev gibi geldi bana.
E, genciz zaten.
yirmi yaşındalar.
Üniversite ama evlilik çok ayrı bir şey.
Yani
Evlilikte biraz daha hani özenebilirdin.
biz belki ev gibi yaş...
Oyuncaklar görüyorum T V'nin.
Biraz modern olsun istedim. Hani e, beş yıl önce de değiliz ya.
Modernlik seviyen kahve köşenin burada ne işi var?
Evet, ben ona çok şaşırdım aslında.
Evet, kahve köşen tam karşımda.
E, hamilelikten önce e, kahve içiyordum ve biz e, işimiz gereği çok kahve tüketiyorduk. Eşim de çok sever. O yüzden burada bulunmasını daha iyi buldum.
Ben ilk defa
Hı, hemen elinizin
Mutfak.
gördüm.
Evet.
altında.
Ben ilk defa görüyorum.
Mutfakta olması daha hoş.
Kullandığım zaman yine götürüyorum ama görüntü olarak daha çok hoşuma gidiyor burada.
Yıkarken falan dur getirip götürüyor musunuz yıkarken falan?
Hı.
E, duruyor öyle. Zaten kupalarım mutfakta da var, göreceksiniz.
Hı hı.
Onları kullanıyorum genelde.
Belki mutfakta hani yerin mi yok bir tanem?
E, mutfakta yer evet biraz e, daralıyordu. O yüzden e, burayı uygun gördüm ben.
Kahve köşesi dediğim mutfakta olur. O yüzden bana çok saçma geldi.
Kahve köşesinin salonda olması hiç hoş değil. E, demek ki arkadaşımız o kadar üşengeçmiş ki burada da bunu söylemek istemiş bize.
Onun dışında mobilyalarının şöyle söyleyeyim aslında koltukla şeylerin tonlamaları fark etmiyor bence oturma grubunun. Çünkü şu füme değil mi?
Füme.
Evet. Füme rengi ama dik, çok dikkatimi şey çekti. E, ayak şu farklı tonlarda cevizler çekti. İşte orta sehpa ve şey farklı tonlarda biraz.
Evet. Aha.
Aslında ya orta sehpa bu tonda olacaktı ya da bu, bu tonda olacaktı. Birbirini daha iyi kombine ederdi bence. Ya da e, şu köşedeki zigon sehpaların demirleri gibi bir ortada bir sehpa isterdim. Oradaki evet çok modern.
Çok modern ama değil mi? Bakın gazetelik var altında, dergilik.
Evet öyle bir öyle bir orta sehpa burayı daha şık gösterirdi bence.
Hı.
Yine aşağı ayak onun takımı tarzında.
Bunun takımı.
Ben tonları
Bu arada ben orta
Tonlar uyumamış.
Evet.
sehpayı yalnız başına çok beğendim. Koltuğunu da çok beğendim de.
Evet.
teşekkür ederim.
Ama bu halıyla bu saten perde hiç uymamış.
Evet.
Saten perdenin e, rengini neye uydurdun? Koltukların uyumlu bulmadım. E, çok karmaşa var. Buradaki çerçeveleri ben de eleştirdin ama sende de görüyorum.
Benim çerçevelerimde ne var pardon? Siyah beyaz.
E, benimki neydi? Soyut bir e, resimdi ve burada ne alaka dedim. Peki burada ne alaka o zaman? E, olmamış, kalabalık duruyor.
Ee, siz bunun bir büyüklerinden iki tane vardı.
Evet.
Ee, şey dediler hani senin biraz daha farklı bir tarzı vardı ya salonun.
Farklı iki tasarım gibiydi.
Evet.
Yani şimdi bu sporla olabilir, meç olmuş.
Bu spor bence, ben de ona diyecektim, metaller uyumlu.
Ama hani aynalı, luxury bir mobilyayla onları meç edemedi gelinler.
Ben de mesela onları şeyime uydurmuştum. E, ünitemdeki nişlerdeki e, dekorasyonlara, vazolara
Onlar bohemdi.
Ama işte bir bohemle e, farklı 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 şeylerin karışımı e, de bitti sanırım yorumun.
uydurmuştum yani. E, tamam, uyar. Tamam, şu an benim evimi konuşmuyoruz. Ben burayı yorumluyorum arkadaşlar. Ben beğenmedim. Karmaşa var.
Kendisi açtı konuyu. Konuyu sen açtın Ezgi.
Kar. Ben beğenmedim bu salonda. Uygun bulmuyorum.
Kızlar ben bir şey söylemek istiyorum. Burada duran askerler bizi mi bekliyor? Kurşun askerler. Yani her yerde bir aksesuar karışıklığı.
E, televizyonun önünde minik minik oyuncaklar var
Yani evet var.
Oyuncak değil ki.
çikolatadan çıkan.
Gayet de şık ve yeni nesil objeler. Ben aslında objeleri tek tek çok sevdim. Ama bir arada çok fazla kullanmışsın. Fazla abartmışsın artık aksesuarları. Çünkü her yerde böyle küçük küçük bir şeyler var. Bunları silmesi de çok ayrı zor yani, <laughs> zahmetli aslanım.
Hı hı. Orta sehpasında da enteresan şeyler görüyoruz.
Evet.
Evet, aslında şu gold mesela normalde e, ben gold detayları çok böyle insanlara şey gelir, avantgard gelir, ne bileyim, evet avantgard gelir ama bazen gold'u o kadar şık güzel tasarımlarla e, ortaya koyarız ki o gold çok
Evet, benim evimde de aynısını dediniz.
Rahatsız etmez ve
Bilemiyorum.
rahatsız, evet daha çok
şıklaştırır.
Doğru kullanım.
şıklaştırır. Yani gold'u, evet.
Şu an şurada olduğu gibi.
Bazen onları mutfakta da kullanıyorlar kahve sunumlarında.
Bunu e, altındakini beğenmedim. Şu altındakini beğenmedim. Zaten dediğim gibi bunun buraya zigon sehpa gibi bir orta sehpa olsaydı daha şıklaştırırdı.
Hı hı.
Şu altında kullandığın suplayı uyumlu bulmadım ama üzerindeki aksesuarları tatlı.
Fark ettiyseniz orta sehpada e, altında da kutular var.
Kutular var. Evet.
Evet.
Bunları nasıl buldunuz?
Uyumsuz.
Onları ne, ne için kullanıyor acaba o kutular içinde bir şey var mı?
Kutuların içinde bir şey yok.
Ee,
Dekoratif kullanıyorsun.
Evet.
ama aslında peki bu sehpanın buraya ne koyabilirdi mesela şu üst kısmına?
Bu rengi uymuyor bir yere değil mi?
Ba- Demek ki bu sehpa e, farklı amaçlar için de kullanılan bir sehpa.
Bazen bilmiyorum.
Fazlalık eşyaları oraya yerleştirmemiz için de alternatif sunan bir sehpa.
Bence göze hoş gelmiyor. Ben beğenmedim orayı.
Evet, sehpa buranın sehpası değil bana göre.
Yani
Ama bu sehpanın kullanımında şu altlardaki kutuları ben mantıklı buluyorum. E, bu sehpa daha çok açık tonlar.
Ben sehpayı beğendim.
farklı bir kutu olabilirdi ama mesela bu renk değil de farklı ha- böyle e, ahşap tonlarında olabilir ya da keten kullanmış, hani keten ondan
Söyledik aynen, onları söyledik.
Füme.
evet füme bir olabilirdi. Kutunun deseni benim gözüme bir hoş gelmedi.
Ha, kutu deseni evet biraz farklı olabilirdi.
Anladım.
Perdelerine biraz uyabilirdi.
Peki e, halısı nasıl e, kızlar?
Yeşil olmamış.
Halısı çocuk odası halısı. Benim kızımın bunun beyazı var. Yani ben salon için uygun bulmuyorum. Biraz sıkıntılı.
Peki buraya nasıl bir halı olabilirdi bir tane?
Mesela burada T V izlerken bir şeyler yiyor falan. Çok bu halılar Şey yapıyor, iç- içine bir şeyler biriktirebiliyor. Ya da alerjisi olan kişiye rahatsız edebiliyor. Benim kızımda öyle bir şey yok. Ben sürekli e, kullanıyorum halıyı ama salon için uygun değil. Salonunda bence bir modernlik yoktu. Ufak tefek eşyalar da vardı ama bir çocuk odası gibiydi.
Çıtaları siz mi yaptınız?
Yok hayır, biz yapmadık.
Burada vardı çıtalar.
Evet vardı.
Güzel.
E, çıtalar da güzel. E, çok fazla artık var. Birçok evde görüyorum.
Hı. Ama buraya yakışmış duvar rengi de.
Siz de
Evet, ben de beğendim.
Bakın işte bu duvar rengiyle bu kanepe müthiş uymuş.
Evet.
kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle güzel uymuş. Ee, kanepenin fiyatını alalım mı?
Kanepenin fiyatı otuz bin.
otuz bin T L.
Evet.
Perde ve fon.
Toplam on bin orası.
Peki e, halı?
Halı beş bin.
Orta sehpa.
Evet.
Ama orta sehpa.
Çok pahalı.
Orta sehpa da beş bin T L.
Vay vay.
Pardon, bir şey sormak istiyorum. Köşede bir sepet var. İçinde bir battaniye mi, T V
T V battaniyesi evet.
Hı hı.
battaniyesi.
Genelde vaktim e, salona geçtiği için, hamile de olduğum için e, genellikle üşüyorum.
Hı hı. Film izlerken.
Evet, film izlerken üstümü örtüyorum.
Üstünü örtüyorsun.
Bazen uyuyakalıyorum, eşim üstümü örtüyor falan.
Ee, peki şey bu kahve standı gibi hazırladığın yer, e, onu kaça aldın?
sekiz bin olması lazım.
Hı hı. Yemek masan ve sandalyeleriyle birlikte ne kadar?
on beş bindi. Evet.
on beş bindi. Evet hanımlar, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, benim sormak istediğim bir şey yok.
Benim de yok.
Benim de yok.
Peki mutfağa geçelim dilerseniz.
Geçelim aslanım.
Bakalım gelinimizin mutfağı nasılmış? Buyurunuz.
Salonu aşırı karmaşıktı. Benim salonuma laf etti ama burada her şeyi o kadar yersiz kullanmıştı ki ben hiç beğenmedim.
Aksesuarlar çok fazlaydı. Oyuncak tarzı şeyler vardı. Bence hoş değildi. Tamamlayamamıştı tam.
Salonda bence e, birbirini tamamlayan parçalar vardı. Eksikler de çoktu ama biraz bence abartılı aksesuar kullanımı vardı.
En azından onların salonları gibi e, karma karışık değildi. En azından bir renk uyumu vardı. Çok boş yorum yapıyorlar.